Çocukluğum bu köprünün altında yüzerek geçmiştir. Balık için dinamit atarlardı. Altındaki e, taşlar yerinden oynadı. Zamanla e, derenin e, zamanla derenin de e, etkisiyle köprümüz yıkıldı işte. doksanlı yıllarda köprümüz yıkıldı. E, o dönem bundan sonra bir türlü bunun yapımı için fırsat bulamadık, yapılmadı. Devletimiz bizim bu Kemer Köprü üç açıklıklı, böyle Karadeniz'de eşi emsali olmayan bir köprüydü. Ee, bu köprü tabii turizmi daha da canlandıracaktır. Çifte köprü yolu üzerinde olması ayrı bir önem taşımaktadır.
Artvin'in Arhavi ilçesine bağlı Kemerköprü ve Dereüstü köylerini birbirine bağlayan tarihi taş köprü bin altı yüzlü yılların başlarında Orçi Deresi üzerinde inşa edildi. Ta ki bin dokuz yüzlü yılların başlarında sel sularının yarattığı taşkına dayanamayıp yıkılıncaya kadar, yani yaklaşık dört yüz yıl ayakta kaldı. İlk yıkımın ardından ana kemerin sağlam kalan gövdesine ağaç kalaslarla destek sağlanarak uzun yıllar kullanılmış olsa da Mart bin dokuz yüz doksan üçte ana kemerin de yıkılmasıyla geriye arkamda gördüğünüz bu küçük satıh kaldı. yirmi altı Ağustos iki bin yirmi iki tarihinde Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın başlattığı çalışmayla, e, Kemerköprü'de tarihi restorasyon başlatıldı ve restorasyon çalışmalarının Ekim iki bin yirmi dört tarihinde tamamlanması öngörülüyor.